Banyoda küçük abdest bozulur mu? İdrar yapılır mı? Yıkanılan yere küçük abdest bozmak ile ilgili hadisler. Abdullah bin Muğaffel radıyallahu anh'tan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Biriniz gusül yerine idrar yapıp sonra da orada yıkanmasın. Çünkü vesveselerin çoğu ondan gelir. Ahmet şöyle dedi. Sonra da orada abdest alır. Gerçekten vesveselerin çoğu ondandır. Hadis metninde geçen müsteham sıcak su demektir. Hamam sıcak su ile yapıldığı için gusülhanelere bu isim verilmiştir. Gusülhanelere idrar yapmak insana vesvese bırakır. Çünkü idrarın üstüne sıçradığı fikri zihnine yerleşir. Bu onun için psikolojik bir hal alır. Sonunda kendisini vesveseden kurtaramaz. Yıkanır, temizlenmedim düşüncesiyle tekrar yıkanır. Hadiste geçen sümme, tekit ve hayret manasında kullanılırsa biriniz gusül ettiği yere idrar yapıp sonra da orada nasıl gusül eder, abdest alır. Evlerde banyoda delik olsa da idrar yapmak yine de sakıncalıdır manasına gelir. Hümeydül Himyeri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Hureyre gibi sohbet etmiş birine rastladım. O zat şöyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizden birinin her gün taranmasını veya yıkandığı yere küçük abdest bozmasını yasakladı. Saç ve sakalı bulunan kimse her gün taranır. Din kardeşlerinin yanına acayip kıyafetle çıkmaz. Kibir için durmadan taranan, her gün kıyafet değiştiren, her saat makyaj yapanların bu hali temizlik için değil, gösteriş ve kibir içindir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yasak ettiği sık taranma, böbürlenmeye götüren gösterişe hizmet eden taranmadır.